Selam. Bugün öğrenilmiş çaresizlikten bahsetmek istiyorum. Hindistan'da fil eğitmenleri çok küçük yaşta yavru filleri ayaklarından büyük bir ağaca zincirle bağlarlar ve yavru filler ne kadar çabalarsa çabalasın bu durumla baş edemez ve belli bir süre sonra da artık bu durumu kabule geçer. Büyük iri bir hayvan olduklarında, iri bir fil olduklarında bile e, ayaklarındaki zincir hiçbir yere bağlı olmamasına rağmen e, bu e, iri hayvanlar hiçbir şekilde e, yerlerinden kımıldamazlar. O halde dururlar. Çünkü çok küçük yaşta kendilerine ayağında zincir varsa e, hiçbir şekilde hareket edemezsin. Çaresizliği öğretilmiştir. Bu durum bizler için de geçerlidir. Ne yaparsam yapayım olmuyor. Nasıl olacak ki? E, ne işe yarayacak ki? E, gibi cümleler kuruyorsa bir kişi, e, üzgünüm ki onda da e, öğrenilmiş çaresizlik vardır. Halbuki bizler e, sonsuz olasılıklar dünyasında yaşıyoruz ve diğer olasılıkların farkına varabilmemiz için de gözlerimizi ayağımızdaki zincir yerine zincirin diğer ucuna çevirdiğimizde işte o zaman özgürleşiyoruz. E, hayal kırıklığı, hayal kırıklığına uğrayacağım e, korkusuyla e, hiç denememek işte e, öğrenilmiş çaresizliğin en belirgin özelliğidir. Ve öğrenilmiş çaresizliği olan kişilerde e, özgüven e, yetersizliği vardır. Ve kişi e, ne olursa olsun işte bu durum kendisinde varsa ve bu durum ilerlediği takdirde de e, bu anksiyete bozukluğuna, işte depresyon gibi psikolojik e, rahatsızlıklara kadar da kişiyi götürebilir. Öğrenilmiş çaresizliği e, sebepleri kişiden kişiye değişebilir. İşte bunun altında çocukluk travmaları, e, genetik yatkınlıklar, atalar, işte toplumun bilinç seviyesi, e, ailenin tutumu, e, aşırı baskıcı olması, çevreden aldığı tepkiler e, gibi sebeplerin yanında bir de işte doğal afetler de bu sebeplerin arasında sayılabiliyor. E, aynı durumu yaşayan e, birçok kişi bu öğrenilmiş çaresizliği aynı tepkiyi verim, vermeyebiliyor. Bazı kişiler bununla çok rahat baş edebilirken diğer kişiler bunu artık bir inanç haline getiriyor ve alıp kabul ediyor. İşte yapamazsın gibi bir takım işte söylemlerde, yargılarda, eleştiride bulunan kişilerin özgüveni yüksek olan kişiler, ben bunları el alem terör örgütünün söylentileri diyorum. Bu tür söylentilere kulaklarını komple kapatıyorlar. Duymuyorlar ve en güzelini yapıyorlar.
E, çünkü onların e, bir hedefi var. O hedefe ilerlemek için de hiçbir şekilde e, dıştan gelen o söz, sözlere e, aldırış etmiyorlar. E, hayal kırıklığına uğrayacağını bilse bile kendi hedefinden hiçbir şekilde vazgeçmiyor bu özgüveni ve farkındalığı yüksek olan kişiler. Ama diğer kişiler, özgüveni daha düşük olan kişiler e, bu çaresizlik e, söylemlerini, yapamayacağım söylemlerini alıp kabul ettikleri için belli bir süre sonra da artık bu onlarda bir inanca dönüşüyor. İşte bizlerin beyni e, otomatik olarak bir panik anında otomatik olarak iki seçim yapar. Mücadele et ya da kaçtır yaptığı seçim. E, özgüveni yüksek olan kişiler e, böyle bir durumda, panik anında e, olayların ve durumların farkında olduğu için beyin otomatikman kontrol mekanizmasını ele alır ve kişi hangi hal durum içerisinde olursa olsun kendini o durumdan e, tıpkı lambaya bastığında ışığı yakma, yanıma yanması gibi kendini o durumdan çok rahatlıkla kurtarabilir. Ama özgüveni düşük olan kişiler e, ne yazık ki aynı bu panik durumlarında olduğu gibi e, nasıl ki şey varsa panik haline geliyor ve orada kontrol mekanizmasını kişi kaybediyorsa, işte bu özgüveni düşük olan kişilerde bu kontrol mekanizması burada devre dışı kalıyor ve dışarıdan gelen her türlü söyleme de çok açık olduğu için manipüle edilebiliyor. E, bu artık kendisi de bir inanç haline dönüştüğünde yapmaya cesaret edemiyor. İçine korku, kaygı, endişe gibi bir sürü bir sürü e, durumlar, e, duygular, haller, e, o duygu işte hale dönüşüyor gibi gibi böyle bir kısır döngünün içerisine giriyor. Halbuki işte en önemli şey zaten her zaman videolarımda söylüyorum, birçok arkadaşım da muhakkak söylüyordur. En büyük yatırım kişinin kendine yaptığı yatırımdır. Kişi özgüvenini ve farkındalığını ancak kendine yatırım yaptığında, kendini değiştirip dönüştürdüğünde bunu geliştirip yükseltebiliyor. Olan bitenin farkına varabiliyor ve en güzeli de bu kendisinde eğer kişi kendini değiştirip dönüştürdüyse, bunun farkına vardıysa zaten o kendisinde kök inanç haline gelmiş olan o yapamam inancını da değiştirip dönüştürebiliyor. Nasıl ki çaresizlik kişiye öğretilmişse, işte çarenin kendisinde olduğunda kişi kendi bu yaptığı yatırımla öz güveni yükselttiği için ve farkındalığı da yüksek olduğu için çarenin de kendinde olduğunun farkına varıyor. O zaman da ne oluyor? Kendi hayatının efendisi oluyor. Hayatının direksiyonu kişinin kendi elinde oluyor.
Evet, e, çaresizliği zaten ikiye böldüğümüzde de çare ve siz olarak e, ayrılıyor ve çarenin zaten sende olduğunu e, cümlenin kendi içerisinde de böldüğümüz zaman çok rahatlıkla anlayabiliyoruz. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sevgilerimle.